Şu anda Yap Boz Oyun Parkı'ndayız. Ada Düşü Sokak Festivali kapsamında böyle bir etkinlik yapıyoruz çocuklarla. Karma yaş grubundaki çocuklara serbest bir oyun alanı hazırladık. Burada kullandığımız malzemeler hepsi atık malzemeler. Hurdacıdan aldık bazılarını, bazılarını çöpten topladık. Koliler var, araba lastikleri var, eski oyuncaklar, işte leğenler. Aklınıza gelebilecek her türlü malzemeyi çocuklar bir oyun aracı olarak kullanabiliyorlar. Çocukların yaratıcılığına inanamazsınız. Her seferinde sizi çok şaşırtıyorlar. İhtiyacımız olan tek şey aslında onlara biraz saygı göstermek ve serbest oynayabilecekleri bir alan tanımak, biraz özgürlük tanımak. Bu oyun alanında tek bir kural var. Kendimize ve birbirimize zarar vermemeye çalışarak istediğimiz her şeyi oynayabiliriz. Bunun dışında bir kuralımız yok. Sadece birbirimize saygı göstermeyi esas alıyoruz. Bunun dışında söylemek istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Ebeveynleri alana sokmuyoruz. Bu alan sadece çocuklara özel ayrılmış bir alan. Bu da aslında şeyle alakalı, ebeveynlerin oyuna sürekli müdahalesiyle alakalı. Biz çocuklara müdahale ettiğimiz sürece çocuklar kendi kollamayı da öğrenemiyorlar aslında. Bu oyun alanları şu anda Türkiye'de çok yaygın değil. Ama biz bunun gittikçe daha da yayılmasını istiyoruz. Bu anlayışın bir pedagojik anlayış olarak, bir ebeveynlik anlayışı olarak, bir eğitim anlayışı olarak yayılmasını istiyoruz. Bu oyuna saygı göstermekle, çocuğa saygı göstermekle gelişebilir.